Vine'ı bilmiyorum ben. Hayır bilmiyorum. Sosyal medya, sosyal medya ne? Ben bilmiyorum. İnternet. Türkiye'ye geldim. İnternet ben bilmiyorum.
Alıyorsun, çok az zamanım var. Eleştiri dikkate alıyor musun? Önemsiyor musun? Hayır. Eleştirileri. Hayır. Ay çok
Bir bey gelmiş efendim.
Kimmiş?
Dolmalık bir bey. Köyden komşularınız geldi.
<laughs> Ablam! Açılın, ben doktorum. Doktor mu? Doktor tabii, İngiltere'de okudum.
Boş ver, boş ver.
Ama okudum.
Yok, boş ver.
İngiltere'de okudum.
Haydi söyle seni nasıl sevdiğimi. Haydi söyle.
Alo. Nejat ben. Kimsiniz? Valla Mahmut naber? Üçgen. Komik bir şey varsa söyleyin, biz de gülelim.
Hocam çatalınız gözüküyor.
Bir bey geldi efendim.
Kimmiş?
Dolmalık bir bey. Köyden akrabalarımız yollamış. <laughs>
Ya bundan daha komik bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ben her sabah senin suratını göreceğim ya. Çok sıkılacakmışım gibi geliyor bana.
Tamamdır kardeşim. Tamam. Ta- çok selamlar. Tamam. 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 Yeşil yandı. Yürüsene. Burada integralini aldığında Aa, hemen git, hemen git.
Hocam reklammış. Hocam nasıl gidiyor?
Özel durma. Özel durma.
Hırsızlık yaptığım dönemleri kaleme alıyorum.
Kalemi nereden aldın? Gel lan buraya. Bunu benden aldı şeref.
Abi evde su kalmamış ya.
Evde su kalmayınca.
İşte ben akşam partiye gideceğim, o kızlar falan da olacak.
Parti? Kız.
Tamam kalktım. Sen kaç yaşındasın?
Allah ne yalan söyleyeyim.
kırk de.
kırk.
Zaten emperyalizmin başlattığı bir şey bu.
Pardon canım. Alo?
Emperyalizmin başlattığı.
Biz nesillerdir Tadelle yiyoruz.
Aa, siz ölmüyorsunuz ki.
He.
Edward ne yapıyor?
Hector.
Senin bir rengin soldu ya.
YouTube'a Pinhani'den bir şarkı söyleyip koydum. Şarkı sürpriz olsun. YouTube'a girip izlerseniz sevinirim. İyi günler.
Koç'ta yüzde yüz burslu okuyorum.
Süper. Koç'ta yüzde yüz burslu okuyorum. <laughs> Koç. Ben sinirlendiğim zaman gözüm hiçbir şey görmüyor Sina. Neredeyiz Sina? Ne oluyor? Görmüyorum. Nerede? Söyle lan, para nerede? Vallahi bilmiyorum.
İyi bilmiyorum kuru.
Kırayım ama para bende.
Aa yakaladık, götürün. Hocam dersinizi bölüyorum ama.
Hocam olur mu, hep gelin siz ya. Çıkıyorlar mı? Çıkıyorlar.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Ulan Mehmet ne adamsın ya.
Haksızsın abi, kabul et. Haksızım abi, evet. O kadarlık yapma lan! Ne yapıyorsun lan?
Baba kaç yaşına bastın? elli bir. Ben on sekiz.
Oo. Sina en sevdiği oyuncağı kaybetmiş küçük kız taklidi.
Abi bazen kimsenin umurunda değilmişim gibi hissediyorum ya.
Hı hı.
Efendim?
Ne?
Abi böyle bir kız geçti.
Çektiler.
Böyle tokat Küfür
Onu da çektiler. Hakan Epcan çekti. Çekti.
Yavaş gitsene be! İn arabadan. İn arabadan. İn arabadan.
Tamamdır, görüşmek üzere. <laughs> Tamam. Tamam, kapayın artık hadi. YouTube kanalı alttaki linkte, subscribe ederseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Yeah, yaptım. Yeah.
We have to kill James.
First, let's eat chocolate.
Chocolate?
Tonelli, it's delicious.
Let's kill him now.
Halkın bıyığıma karşı olan tepkisi sonuç verdi ve bıyığımı tamamen kestim. Herkes rahat olabilir arkadaşlar. Bakın.
Ya şu trafiğe bak ya. Aa, açıldı trafik.
Egehan yirmi üç Mayıs saat sekizde.
yirmi üç Mayıs'ta mı?
Kimse yardım etmiyor. Yardım et demiyorsun ki. Demem mi gerekiyor? E desen ederiz. Şımarık.
Kemer ötüyor.
Abi ben tutayım, sen şey yap. Buradan getir bak. Sen getir, sen kemeri al, alamıyorum abi kemeri. Sen şey yap.
Aa abi sana sonra bir şey söyleyeceğim.
Ho, ne haber? Aa bu filmin adı ne? Katil bu mu? O niye öldü ya? Bu filmin adı neydi ya? Asıl şeyler...
Niye yüzünü kapıyorsun?
Çok çirkinim çünkü.
Ha ondan.
Nejat? Söyle buldun mu?
Hey arkadaş.
Efendim?
Efendim Fatih abi.
Efendim abi.
Tamam.
Allah'ım tamam, önemli değil.
Speak Turkish? No Turkish. Okay. Say yavşak. Mesut gel gel. <laughs> Mesut'a de Mesut.
Buyur abi. Yok abi, yok abi sen geç. Yok ilk sen geç. Sen geç. Olur ilk sen geç olur.
Ay bu karıdan nefret ediyorum. Niye arıyor ki beni pis karı? Alo hayatım benim, nasılsın? İngilizler. Good morning my love. İspanyollar. Buenos dias. Türkler. Hemen çayı koydum mu? How to speak Turkish? If you want to say, are you kidding with me? Repeat after me. Hadi lan. Önce lafa bakarım laf mı diye, sonra adama bakarım. Orada mı diye. Gitmiş olabilir çünkü. Ahmet mi o? A Ahmet. Ahmet! Ahmet! Değilmiş, değilmiş. Nazir gaza bas. Nazir bas, git git Nazir çabuk.
iki, üç.
Kıpraşma! Kıpırdama!
Çok komik değil mi ya? <laughs> Baya komik oğlum. Çok komik he. Gerizekalı çok komik.
Go. YouTube'a Nejat Uygur ve Sina Özer yazıp videolarımızı oradan da izleyin çünkü sizinle YouTube'dan daha uzun videolarla birlikte olabiliriz.
Evet Nejat, X kaç?
Allah belanızı versin. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım at.
Çıktık açık alınla, on yılda her savaş.
Ekmek bulamıyorlarmış efendim.
Hastayız. Baba sınıfta üçüncü oldum.
Okulda kaçıncısın?
Kırkıncıyım.
<laughs>
<laughs> Twitter ve Facebook'tan dört parmağım mı var diye soruyorlar. <laughs> Ne alaka abi?
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı, hatırlıyor musun? Evet. Adı neydi onun ya? Ekrem miydi?
And then he said ice cream.
Ne dedi lan?
<laughs> Anlamadım ki.
Gül gül ayıp olmasın. <laughs> Turkish Turkish. Nejat neredesin?
You know what? I was just hanging around and she came suddenly and... Efendim Hikmet abi, e- efendim abi bir saniye. Of, sorumu cevaplar mısın sen? Bak uyuyamam gerçekten.
Telefon kapandıktan sonra.
Hayır, kim ki Justin Bieber? Nesini beğeniyorsunuz bu herif? Hayır çok saçma. Kapat sen, ben arayacağım seni. Kızlar.
Akşam akşam başta seni seviyorum dedi. Saçımı arkaya attı, sonra da öptü.
Erkekler. Öptüm. Anne ben çıkıyorum.
Nereye? Şimdi. Kaçta döneceğim? Başımıza gelenler. Ölecek oğlum, ölecek.
Aa Behzat Uygur.
Abi bir imzanı alabilir miyim ya?
Oğlum bozuk yok ya.
İmza abi, imza.
Abi nasıl söyleyeceğim sevdiğimi ya? Denemeler. Seni çok seviyorum. Benim için çok farklı. Tamam. Kızın karşısında.
Evet Aykut o bir Vine şarkısı.
Tavla mı? Yok abi ben çok şanssızım, oynamayayım.
Ya abi al işte, bir de yazıyla sıfır geliyor ya.
Abi tuzu versene ya.
Biz sizi altı sıfır yendik oğlum. Bizim de UEFA kupamız var. Ne alaka lan? Ne bileyim, sen başlattın. Sen beni bilemedin, kendine gelemedin. Yo.